Merhaba arkadaşlar, bugün size GSR sensörü yani yalan makinesi nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk önce aletleri tanıtacağım. Aletlerimiz burada Arduino Uno kartımız var. Burada GSR sensörümüz var. Burada da sensör cihazımız var. Jumper kablolarımız ve USB kablomuz var. Şimdi size bağlamayı göstereceğim. Burada sensör cihazını zaten GSR cihazına bağladım. Daha sonra buradaki kablolardan birini buraya bağlıyorum. Sonra bu kabloları ikisi yan yana olacak şekilde bir tanesi de en sona gelecek şekilde böyle bağlıyoruz. Daha sonra buradaki kabloları bir tanesi analog pinde A1'e gelecek. Diğer iki tanesi de GND Power'daki GND yazan yerlere gelecek. Bunları da taktıktan sonra burada USB kablosundaki şu kısmı buraya takıyoruz. Daha sonra bilgisayara bağlıyoruz. Şimdi ilk önce kodları karta nasıl yükleyeceğimizi göstereceğim. Bunun için ilk önce zaten kodlarımız burada hazır yazılı. Daha sonra araçlardan kart Arduino Uno'dan Arduino Uno'yu seçiyoruz. Daha sonra şurada ok işareti var. Yükle yazıyor. Ona basıyoruz. Daha sonrasında kaydediyoruz bunu. Kartımızı. Ondan sonra da kontrol ediyoruz. <clears throat> Kontrol ettikten sonra şurada seri port ekranı var. Seri port ekranından bakıyoruz. Buradaki 9600 olmasına dikkat edelim. O çok önemli. Ondan sonra burada zaten sayılar çıkıyor yavaş yavaş. Bu GSR sensörümüzün çalıştığı anlamına geliyor. Daha sonra burada şimdi sensörümüzü deneyeceğiz. Denemek için parmaklarımıza bunu takıyoruz. Bunu taktıktan sonra zaten ekranda sayılarımız beliriyordu. Şimdi biraz daha değişiyor sayılarımız. Bu GSR sensörünün çalışma mantığı insanlar vücut ısısını ve kalp ritmini ölçmeye yarıyor ve buna bağlı olarak yalan söyleyip söylemediğinizi ölçüyor.